Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız? F C yirmi altı. Yani
F C yirmi altı demedi. F C yirmi altı dedi.
arkadaşlar pardon.
Neyse ben suya atıyorum Yiğit.
Tamam.
Bu arada senin adın sen ben niye Icardi yok?
Ben al Icardi var ya.
Icardi var ama olmuyor. Sen sen bir dene, sen bir dene.
Alaka oğlum.
Sen bir dene.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte maç oynayacağız. Oğlum bende arkadaş bile yok.
Arkadaşlar biz hemen Allah.
Arkadaşlar şey
Arkadaşlar biz hemen geliyoruz.
abim konuş.
Tamam. Bekle. Ne?
Arkadaşlar şey e, biz yaptık şimdi e, şimdi maçı davet ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Evet. Yiğit'e hemen. Haydi teke tek oynayalım.
<laughs>
Hadi Yiğit geliyor, geliyor, geldi. Yiğit lan ya lan geldi geldi kral yazan yazıyor ya.
Yok.
Gerizekalı. Arkadaşlar pardon gerizekalı dediğim için. Kabul etti.
Arkadaş Arkadaşlar hep bu böyle.
Aynen.
Arkadaşlar size dörter dörter ve üçer üçer sayayım mı?
Oğlum gerizekalı mı? Adamlar niye dörter dörter üçer üçer saymasını istesin senin?
Ee, bilmiyorlardı. <laughs>
Küçük çocuklar bunu izliyor. Küçük çocuklar izliyorsanız selamünaleyküm. Ben, ben Yağız Paşa.
Ben de Yiğit Paşa.
Aynen.
Ben de Yiğit Paşa.
Ben de Yiğit Paşa. Şüpheli Allah ezan okunuyor.
Arkadaşlar biraz sessiz olacağız. Oğlum sesimizi kısıyorum.
Yok oğlum ya, şarkı yok ki burada.
Hı, tamam.
Arkadaşlar Yiğit sen, sen sesini aç.
Manduzik. Oha oha.
Allah kapattım ya.
Çok açma ben.
Tamam arkadaşlar.
Acayip açtım.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Staging başlattı sayın.
Sayın seyirciler. Ben yanlış yere vuruyorum. Uzaktan vuruyorum bir de. Çok iyi.
Senin telefonun donuyor mu?
Yok. Os.
Benimkisi donuyor birazcık.
Benimkisi donmuyor.
Allah'tan seninkisi donmuyor. Video çeken çünkü senin telefonundan.
Hı. Abdülhamit.
Abdülhamid. Ab
<laughs> Abdülhamit.
Yiğit nereden aldın lan bunu? Arap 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 Suri'den mi aldın bunu?
He, Arap'tan aldım.
Nerede?
Arabi, Arabi.
Oğlum Arap Arap Suri'den nasıl buldun lan? Futbolcu değil mi bu lan?
Ab <laughs> He, bu, bu, bu Abdülhamit'i.
Abdülhamid yüz yedi mi? <laughs> Oo Ferdi.
Yok yüz altıdır. Ben nereden bileyim?
Aa Barcola, Berkalu, Berkalu.
Nereden biliyorum? Lan nereye atıyorum Barcola?
Hmm.
Barcola N D D.
Barcola. Barcola bar içiyormuş. Barda oturuyormuş hep.
Ay.
Mandugizci.
Uhu Lidiçka.
Manduzikçi.
Hayır.
<laughs> Manduzikçi.
Arkadaşlar bu arada telefonum dönüyor ondan dolayı. Yoksa Yiğit'i ben yenerdim.
<laughs> Çok inandım.
Yenerim lan ben sizi.
Ben yenemem.
Asıl ben sizi yenerim.
Arkadaşlar bunda Rafa Silva var. Adı da Rojota Silva'ymış. <laughs>
Lan Rafa Silva Jota lan. Aldım lan topu.
Oradan şut çekilir kardeş.
Oradan şut denedim arkadaşlar, gol olurdu.
Kardeş. Kardeş.
Yoksa gol olurdu.
Arkadaşlar benim Azerbaycan olduğumu buradan anladım. Şaka yaptım, ben Türkiye'liyim. Ben Türk'üm.
O sırada Yiğit'in dediği o şarkı. O sıradaki Yiğit Arapçadır. O sırada söyledi o. Abdülkadir.
<laughs> Abdülhamid arkadaşlar. Abdülhamid size selamı var.
Evet. Diyor ki Abdülhamit.
<laughs>
Şimdi bak söylüyor. Selamünaleyküm. Benim adım Abdülhamit. Bugün sizlerle birlikte size bir size selamım var. Selamünaleyküm.
Benim adım Abdülhamid.
E, ya bağlantım koptu benim. Uhu, arkadaşlar birazcık bağlantım koptu benim.
Arkadaşlar gerçekten
Ya ben ben oturma odasına gidiyorum. Yok sen burada kal.
arkadaşlar ben
Sen burada kal.
arkadaşlar
Arkadaşlar ben otur, oturma odasına gidiyorum.
geleceğim de dur.
Geldin mi?
Evet.
Yok ya oğlum sen başka yere git.
Oğlum ya şimdi arkadaşlar seni duymaz.
Yok oğlum ya bir şey olmaz.
Bir şey olur bir şey olur.
Neyse arkadaşlar.
Abdülhamid seni selamı varmış.
Selamünaleyküm yazıyorum.
Manduzikçi.
Sen, benim selamım. Şimdi arkadaşım yeneceğim.
Aga be arkadaşlar olmadı.
Lan donuyor yine. Hop.
İsko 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 isko. Sisko. <laughs>
Arkadaşlar bu arada üç tane ses geliyor. Biri yerden, birisi telefondan, birisi birisi televizyondan, birisi de benim, birisi de bizden.
Ha. Bildiğim bu tedaf, tesadüf.
Gerçekten birisi de sakatlıktan. Sakatlık geçirdim ben.
<laughs>
Aynen.
Ispanak. Arkadaşlar size yemekte ıspanak yaptım.
Oğlum
Abdülhamit gol attı arkadaşlar.
vallahi adamda yüz dokuz sağ kanat Abdülhamid var.
Abdülhamit.
Lan gerçekten Arap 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 Arapmış adam.
Abim konuş, abim konuşmaya o, a, a,
Adam Arapmış. Alın şunu, alın şunu, alın şunu. Arkadaşlar Yiğit'e vurdum. Yiğit'in Yiğit'i öldürdüm arkadaşlar. Seni öldü.
e.
Arkadaşlar Yiğit'i öldürdüm. Bunun için bir El Fatiha.
Kul kulü Kadıoğlu.
Elhamdülillah. Şaka şaka siz gülün diye.
Şaka şaka.
Ne oldu? Tamam.
Mandzukic. Mandzukic.
Valdemir.
Oha oha yuh.
Hocam bu bir öncesi bir şey yapmadı.
Oradan da şu çek.
Hocam ne? Hocam! Hocam!
Hocam.
Abdülkadir Uyanula
Abdülkadir mi? Abdülhamid o, Abdülhamid.
Abdülhamid.
<laughs> Abdülhamid. Tövbe tövbe tövbe. Doğa doğa doğa. Gabriel Sara, Gabriel Sara.
Ya.
Abdülhamid.
Arkadaşlar gerçekten yenerim ha.
Çok inandım.
Gerçekten yenerim onu.
Ama o bana vurmazsa olur. Arkadaşlar benim kanalım yirmi iki abone. Lütfen lütfen abone olun ya. <laughs>
Yok abone olmam ben.
Lütfen.
Yiğit senin videoların muhteşem. O sıradaki aboneler. O sıradaki aboneler. Bu video çok kötü, dünyanın en kötü videosu.
Abdülhamid aldı.
Arkadaşlar bu arada sizle dalga geçmedim.
Kulübe.
Bununla dalga geçiyorum.
Oo arkadaşlar maç bitti.
Boyamazda.
Oy.
Arkadaşlar bugün
Güney Kore Devlet Başkanı Ankara'da. Oo.
Arkadaşlar buradan herkese gö. Bugün arkadaşlar bugün F C Mobile'le maç yaptık. Bugün herkese görüşürüz.
Görüşürüz.